Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Daha önce tanıttığım fakat hala geliştirilen T V Quick Actions programından bahsedeceğim. Geliştirmeler devam ettiği için her güncellemede yeni bir özellik geliyor. Atladığımız özellikler oldu. Özellikle tekrar video çekmek istedim çünkü benim günlük hayatımda sürekli kullandığım ve vazgeçemediğim bir uygulama oldu. T V Quick Actions paralı bir uygulama, kırk lira gibi bir ücreti var fakat kesinlikle parasını hak eden bir uygulama. Direkt açtığınız zaman ana özelliklerden biri, bir düğmeye beş işlem ekleyin, kaydedin. Gördüğünüz gibi mesela numerik, yani numaraların olduğu bir kumandanız varsa her rakama bir işlev atayabiliyorsunuz ve o işleve göründüğü gibi beş işlevi birden atayabiliyorsunuz. Her cihaza uygun değil, onu söylüyor fakat mesela kırk liraya aldınız, sizin cihazınıza uygun olmadı, iade edebiliyorsunuz. Şuna izin verelim, diğer uygulamaların üzerinde göstere. Bu izni verdikten sonra devam edelim. Pil optimizasyonu o kadar önemli değil. Bunu geçebiliriz. Uygulama tasarım olarak karışık bir uygulama olduğu için ayarları zor gelebiliyor. Fakat gayet basit. Numerik bir kumanda bağlayayım. Şunu bağlayacağım. Şu an on T V Box'a üç tane kumanda bağladık. Kafayı yiyecek birazdan. Ana sayfamızı görüyorsunuz zaten. Düğmeler, işlemlere gelelim. Önce buradan başlayalım. Düğme ekle diyorum. Mevcut düğme. Bir numarasına basıyorum. Düğme işlemi T V Quick Actions paneli. Yani bu beşli yön tuşları var ya, şöyle ortasıyla beraber sağ sol yukarı aşağı böyle bir panel açsın diyorum. Yukarı tuşunda burada uygulamalar var. İstediğiniz uygulamaları ekleyebilirsiniz. Mesela YouTube olsun yukarı tuşunda. Sol tuşunda Play Store olsun. Orta tuşunda Disney olsun. Aşağı tuşunda Netflix olsun. Sağ tuşunda da Prime Video olsun. Bir tuşuna, yani bir rakamına beş tane görev atamış olduk. Nasıl oluyor? bire basıyorum. Bakın. beş tane işlev geldi. Ortada Disney, solda Google Play, sağda Amazon Prime Video, aşağıda Netflix, yukarıda YouTube. Şimdi kumandanızdan sağa basarsanız Prime Video, sola basarsanız Play Store, yani görünenleri açar. Geriye basarsanız da kapatır burayı. Aynı şekilde yine düğmeler, işlevlere gelelim. Düğme ekle. İkinci düğmeye iki sayısını ayarlayalım. Yine T V Quick Actions paneli gelsin. beş tane görev atayabilelim yani. Yukarıya basınca bu sefer uygulama değil de işlem bakalım mesela. Wi-Fi'yi aç kapat, Bluetooth'u aç kapat, güç panelini aç, bildirimleri aç, ayarları aç. Mesela güç panelini açsın yukarı basınca. Sola basınca son açılanları açsın. Ortaya basınca ekran koruyucusunu başlatsın.
Aşağı basınca uyusun. Sağa basınca da sesli asistanı açsın. İki tuşuna basıyorum. Tüm atadıklarım geldi. Şimdi farklı bir şey daha deneyelim. üçe gelelim. üç. Özellik kısmına bakalım. Medya kontrol paneli gelsin. Yukarı. Solda faremiz başlasın. Mouse'umuz. Ortaya basınca kare hızı ayarı gelsin. Kare hızı bu mesela görüntü altmış F P S, sizin cihazınız yirmi dört F P S ayarlı. Dalgalanma, titreme olur. Onu engeller. Aşağıya basınca da uyku zamanlayıcısı gelsin. Sağa basınca da uygulama doku gelsin. Şimdi üçe basıyorum. Sola basınca mouse gelecek. üç. Sola bastım. Mouse işaretçim geldi bakın. Hareket ettirebiliyorum. İstediğim şeye tıklayabiliyorum. En ufak sıkıntı yok. Yine üçe basıyorum. Doku açsın. Sağ tarafa basıyorum. Bakın bütün uygulamaların gel olduğu dock geldi. Buradan istediğim uygulamaya geçebiliyorum. Yine üçe bastım. Uyku zamanlayıcısı. T V başında benim gibi çok uyuyan biriyseniz buradan dakika ayarlayabiliyorsunuz. Mesela ben uyuyacağımı anladığım zaman otuz dakikaya ayarlıyorum. Otomatik olarak otuz dakika sonra kapanıyor. Yine üçe bastım. Doku gösterdik. Medya pa- kontrol paneli. Buradan istediğiniz uygulamada durdurup başlatabiliyorsunuz hızlıca. A F R ayarı buradan altmış F P S, elli F P S otomatik olarak ayarlıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bin sekiz yüz, bin seksen p elli hertz'e otomatik olarak ayarladı. Bunu da gösterdik. dört diyelim bu sefer. Yine T V Quick Actions panelini açsın. Burada video kaydet kısmı var. Son uygulamalar, önceki uygulamalar, tüm son uygulamaları durdur gibi birçok özellik kullanabiliyorsunuz. Buraları yine kurcalarsınız. Bayağı bir özellik var. Ben şimdi bu tuş atamayı geçiyorum. Şimdi menüler, paneller kısmı var. Buradan kendiniz menü oluşturabiliyorsunuz. Simgesine kadar, saatine kadar her şeyi yapabiliyorsunuz. A F R kısmı dediğim gibi çözünürlüğü ve kare hızlarını otomatik olarak ayarlıyor. Bu sayede dalgalanma yaşamıyorsunuz izlediğiniz multimedya içeriğinde. Tetikleyici eylemler, cihazı açınca mesela şu işlemleri yap diyorsunuz. Otomatik olarak bu işlemleri yapıyor. İşte bir I P T V uygulaması aç gibi. Başka burada kendimi kaybedeyim. Fare modu. Buradan fare modunun nasıl kullanacağınızı ayarlıyorsunuz. Uygulamaları kilitle var. Seçili uygulamaları kilitle. Buradan ayar yapmamız gerekecek. Uygulamalar, özel uygulama erişimleri, kullanım erişimi. Buradan T V Quick Actions'a izin veriyorum. Seçilen uygulamaları kilitle diyorum. Bir şifre oluşturacağım.
Oluşturduk. Mesela çocuklarınız ne izliyor? YouTube izliyor sürekli. YouTube'a şifremizi koyduk. Chrome'a şifremizi koyduk. Şimdi YouTube'u açıyorum. Direkt şifre geldi. Şifreyi girmeden açmaz. Çocuğunuz da bu şekilde sizin gözetiminiz olmadan izleyemez. Başka göstermek istediğim ne var burada? Ha, dock kısmı var. Dock kısmında istediğiniz uygulamaları açabiliyorsunuz. Hani şu altta çıkan uygulama kısmında. Ve uygulama sürekli güncelleniyor. Sürekli güncellendiği için kesinlikle parasını sonuna kadar hak ediyor. Lütfen crackli uygulama kullanmayın. Çünkü bu uygulama gerçekten çok başarılı ve gerçekten sizin de işinize yarayacak bir uygulama. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sonraki videomda görüşmek üzere.